Evet arkadaşlar, bugün eski Brawl Stars'ın takma haline giriyoruz. Ve bu yani sadece kutu açılımı diyebiliriz. Buralarda aynı Brawl Stars gibi şeyler var. Yani Brawl Stars'ın parasız hali ve eski halinin çakması diyebiliriz. Bu oyunda oyun oynanmıyor. Yani sadece oyun olarak bunlar var. Bir de ben şu mor oyunun nasıl oynandığını bilmiyorum. Bilenler yorumlara yazsın. Burada nasıl kupa kasıyoruz? Nasıl mı kupa kasıyoruz? Omega kutulardan ya da normal mega kutulardan falan çıkarıyoruz kupa. Bu Brawl Stars birazcık farklı ama güzel. Bence yüklemenizi öneririm. Neyse, buralarda böyle. Benim 20 karakterim var. Ben bu oyunu cumartesi günü bulmuştum. Bayağı da kastım. Karakterlerin açma yolu şey arkadaşlar. Zaten burada da yazıyor. Mega kutuları açarken çıkar diyor. Evet arkadaşlar, gelecek videolarımızda ya da Brawl Stars oynarken bu Brawl Stars kullanacağım. Haberiniz olsun. Gelecek videolarda görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın.